Evet, merhaba arkadaşlar. Matematik iki dersinin son konusu olan olasılık konusuna başlıyoruz. Ee, bu, bu dersi kitabımızın yüz kırk beşinci sayfasından takip edebiliriz. Evet, başlayalım. Deney ve çıktı. Bir madeni paranın düzgün bir zemine atılması bir deneydir arkadaşlar. Veya e, hilesiz bir zarın atılması, iki zarın birlikte atılması veya e, bir okçunun hedefe atış yapması, bunlar bir deneydir arkadaşlar. Bunların sonuçlarına da bir çıktı deriz. Mesela madeni paranın düzgün bir zemine atıldığında çıkan sonuçlar ya yazıdır ya turadır arkadaşlar. Buna çıktı denir. Madeni paranın atılması olayına da ne diyoruz? Deney diyoruz. Veya zarın atılması olayına, zarın, zarın atılması üst yüze, yüze bir gelir, iki gelir, üç gelir, dört gelir, beş gelir, altı gelir. Bu olaylara biz ne diyoruz? Bu sonuçlara çıktı diyoruz. Devam edelim. Örnek uzay, bir deneyin sonucunda elde edilebilecek tüm çıktıların kümesine örnek uzay denir. Ve genellikle E harfiyle gösteriyoruz. Bir madeni paranın atılması deneyinde örnek uzay, yazı ve turadan oluşan küme E kümesidir. Evrensel küme. Örnek uzay. İki madeni paranın atılması deneyinde örnek uzay nedir arkadaşlar? Ya yazı yazı gelir, ya tura tura gelir, ya birincisi yazı ikincisi tura gelir, ya iki, birincisi tura ikincisi yazı gelir. Toplam dört elemanı olan bir örnek uzaydır. Bir zarın atılması deneyinde örnek uzay, üst yüze bir, iki, üç, dört, beş, altıdan bir gelir. Bunlardan başka hiçbir şey gelmez. Bunu, bu yüzden örnek uzayımız E kümesidir. Bir zar ve bir madeni paranın birlikte atılması deneyinde örnek uzay nedir arkadaşlar? Zar bir gelir, yazı, para, yazı gelir. Zar iki gelir, madeni para, yazı gelir. Zar üç gelir, madeni para, yazı gelir. Buna kadar zar altı gelir, yaz, madeni para, yazı gelir. Bu şekilde devam eder. Kaç adettir arkadaşlar bu da? on iki adettir. Devam edelim. Olay. Bir örnek uzayın alt kümelerinin her birine olay denir. Örneğin bir zar atıldığında üst yüze tek sayı gelmesi olayı bir, üç, beştir. Örnek uzay neydi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı idi. Olay ya bunun tamamıdır, ya hiçbiridir, ya bunlardan bazılarıdır. Bunun dışında bir şey olamaz. Bir madeni para üç kez atıldığında en az iki kere yazı gelmesi olayı B ise bu B kümesinin elemanları yazı yazı tura, tura yazı yazı, yazı tura yazı ya da üçünün de yazı olduğu olaydır. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının altı olması bir beş. Birincisi bir, ikincisi beş geldiyse ya da tersi birincisi beş, ikincisi beş geldiyse bunların toplamı altıdır. iki dört ya da dört iki geldiğinde altıdır ya da her ikisi üç geldiğinde toplamları altıdır. Bu olaylara da biz olay, olay diyoruz.
Bir olayın gerçekleşme olasılığı, istenen durumların sayısı, gerçekleşebilecek tüm durumların sayısı. Evet, bununla ilgili bir örnek çözelim arkadaşlar. Evet, ne olsun? Bir madeni para atıldığında yazı gelme olasılığı. Madeni para atıldığında yazı gelme olasılığı kaçtır? Evet, istenen durum nedir arkadaşlar? Yazı gelmesi. Tüm durumlar neydi? Yazı veya tura. Nedir arkadaşlar? Bunların eleman sayıları bir bölü ikidir. Mesela bir zar atıldığında üst yüzde dört sayısının gelmesi nedir? İstenen durum dörttür. Tüm durum nedir arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yukarıdakinin, yani istenen durumun eleman sayısı bir, e, tüm durumun eleman sayıları altı olduğundan bir zar atıldığında üst yüze altı, dört sayısının gelme olasılığı bir bölü altıdır. Başka bir örnek verelim. E, üç sarı, dört siyah, siyah topun bulunduğu bir e, kovadan diyelim. Bir top çekildiğinde topun renginin sarı olma olasılığı, topun renginin sarı olma olasılığı, sarı adet, e, sarılar kaç taneydi arkadaşlar? üç tane sarı. Kaç tane top var? yedi tane top var. Demek ki top çektiğimizde topun renginin sarı olma olasılığı üç bölü yedidir. Evet arkadaşlar, olasılıkla ilgili bazı özellikler var. Bir A olayının, yani bu herhangi bir olayın demek, bir A olayının gerçekleşme olasılığına P A ile gösterirsek, P A her zaman sıfırdan sıfır ile bir arasındadır. Yani bir e, olayın olma olasılığı, yani buna P A diyoruz, eksi bir olamaz. Veya P A iki olamaz arkadaşlar. P A en fazla birdir. P A en fazla birdir. Buna da ne diyoruz? Kesin olay diyoruz. P A en az da sıfırdır. Buna ne diyoruz? İmkansız olay diyoruz. Nasıl imkansız olay? Ne demektir imkansız olay? Bir zar atıldığında örneğin üst yüze yedi sayısının gelmesi. Ama hatırlatalım, zarın üst yüzünde hangi sayılar yazıyor? bir yazıyor, iki yazıyor, üç yazıyor, dört yazıyor, beş yazıyor, altı yazıyor. Ama zarı attık, baktık üzerinde yedi, yedi yazıyor. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil. Zar hileli değilse. Kesin olay nedir? Ee, yine bir zar atıldığında üst yüzüne gelen rakamın ondan küçük olma olasılığı kesindir değil mi arkadaşlar?
Yani zar atıldığında üst yüzünde bizim on bir gibi iki basamaklı bir sayı görme, ondan büyük bir sayı görme ihtimalimiz var mı? Yok. Dolayısıyla zarın üst yüzüne gelen sayının tek sayı olma, e, ondan küçük sayı olma olasılığı kesin olaydır. İkinci özelliğimize geçelim. Bir A olayının gerçekleşme olasılığı P A, gerçekleşmeme olasılığı P A üssü ise A'nın tümleyeni de diyebiliriz buna. Bu ikisinin olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı birdir. Biraz önceki örnekte bir torbadan sarı top çekme olasılığımızı üç bölü yedi bulmuştuk ya. Şuradan hatırlayalım. üç bölü yedi bulmuştuk ya. Sarı renkli olmama olasılığı da bunun nedir arkadaşlar? üç bölü yediyi bire tamamlayan dört bölü yedidir. Bunu sorulabilir. A ve B olayının gerçekleşme olasılığı P A birleşim B ile gösteriliyor. A ve B olaylarının birlikte gerçekleşme olasılığı P A kesim B ise A birleşim B, P A olayının olma olasılığı B olayının olma olasılığı ile toplamının toplamından A ve B'nin birlikte olma olasılığını çıkardığımızda A ve B'nin A veya B olayının gerçekleşme olasılığını buluruz. Evet, aynı örnek uzaya ait A ve B olaylarının kesişimi boş küme ise A ve B olaylarına ayrık olaylar denir. Mesela e, yine bir önceki e, torba sorusundan e, bir top aldığımızda top e, topun sarı renkli olması ile, yani bir top hem sarı renkli hem siyah renkli olabilir mi? Olamaz. Ya to- top ya sarı renklidir ya siyah renklidir. O yüzden bu olaylar ayrık olaylardır. A ve B ayrık olaylar ise P A kesim B sıfırdır. Evet, bir para art arda iki kez atıldığında iki atışta da yazı gelme olasılığını hesaplayalım. Evet arkadaşlar, örnek uzayımız neydi? Evet arkadaşlar, örnek uzayımız neydi? Zar, para atıldığında ne gelebilir? İki defa attığımız için ya yazı yazı gelir, ya yazı tura gelir, ya tura yazı gelir, ya da tura tura gelir. Ne istiyor bizden? İstenen durum nedir? İki atışta da yazı gelme olasılığı. Bu da istenen durumdur değil mi? İstenen durumda şöyle gösterelim. Yazı yazı. İstenen durumun eleman sayısı kaç? bir. Tüm durumun eleman sayısı kaç? dört. Bu olma olasılığı bir bölü dörttür. Bir torbada üç mavi, dört kırmızı bilye vardır. Torbadan rastgele bir bilye alındığında mavi olma olasılığı kaçtır? Mavi bilyelerin sayısı. Mavi bilyelerin sayısı istenen durumdur değil mi arkadaşlar? Evet. Tüm durumların sayısı yani tüm bilyelerin sayısı. Mavi bilyelerin sayısı üç. Tüm bilyelerin sayısı üç artı dört. Yani üç bölü yedidir. Evet arkadaşlar, biraz ileriden e, geçen sene bu sıralar çıkmış bir soruyu çözelim. Bir torbada birden dokuza kadar numaralandırılmış aynı büyüklükte dokuz top vardır. Yazalım mı? Yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Torbadan rastgele bir top çekildiğinde beşten küçük veya tek sayı olma olasılığı kaçtır? Evet arkadaşlar. E, payda da tüm durum kaçtır arkadaşlar? dokuzdur. İstenen durumların sayısını hesaplayalım. beşten küçük olan sayılar hangileri? bir, iki, üç, dört, beş yok. beşten küçük dediği için beş yok. Altını yeşil işaretleri, işareti, işaretlediklerimi sayacağım biraz sonra. Veya tek sayı olma olasılığı diyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Tek sayıları işaretledim şimdi. Şimdi yeşil işaretlediklerimin sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet işaretlemişim. Demek ki bu olayın olma olasılığı kaçmış arkadaşlar? yedi bölü dokuz. Bir sonraki soru yine sayfa yüz ellide Ocak iki bin on dörtte çıkmış bir soru. Hilesiz bir zar atılması deneyinde üst yüze gelen sayının iki ile, iki ile bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Evet arkadaşlar, zar atıldığında hangi sayılar gelir önümüze? bir gelebilir, iki gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir, beş gelebilir, altı gelebilir. Bunlar. Bu sayının iki ile bölünebilen bir sayı olması. Yani iki ile bölünebilen sayıları söyle bana diyor. iki, dört ve altı. Tüm durum kaçtır arkadaşlar? altıdır. Bizden istenen durumlar iki ve dört, altı olduğu için üç adet. üç bölü altıdan bir bölü ikidir. Çok kolay bir soruymuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay sorular geliyor genelde olasılıktan. Yine birden on ikiye kadar numaralandırılmış toplar bir torbaya konuluyor. Torbadan rastgele çekilen bir topun tek sayı veya dörtten küçük bir sayı olma olasılığı kaçtır? Evet, birden on ikiye kadar yazalım sizin için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Tek sayı olanları işaretle diyor. bir, iki, yedi, dokuz, on bir veya dörtten küçük olan sayılar, dörtten küçük olan sayılar bir, iki, üçtür. Evet. Tüm durum kaçtır arkadaşlar? Kaç tane sayımız var? on iki tane sayı var. Bunlardan kaç tanesi istenen durum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanesi istenen durum. yedi bölü on ikidir cevabımız. Evet arkadaşlar, e, sınavlarınız yaklaştı. E, bu konulara iyi çalışmanız lazım. Gördüğünüz gibi sorular çok kolay. E, az bir gayretle de yapabildiğinizi görüyorsunuz. Umudunuzu kaybetmeyin. Çalışınca oluyor. Hepinize başarılar diliyorum.